Oyun bayağı gerçekçi. Bayağı bir gerçekçi. Hatayı affetmiyorlar.
Alright, Able Charlie, let's move in. Let's see what pressure we can get.
Tek mermide ölüyorsun. Yani gerçek hayatta olduğu gibi.
Need more units on defense
Genelde.
Holy shit, guys, we need more people. Get on defense, please.
Yani Battlefield'deki gibi Allah ne verdiyse saldıramıyorsun.
Go to defense. Rest.
Defend demiş.
Get to that defensive circle, guys.
Savunun diyorlar.
Jesus! Oh God! Help! Help on defense!
Do you think Jesus is sweet? I don't know.
Oyun bayağı kapsamlı. Tank kullanıyorlar, araba kullanıyorlar.
Oh my god, guys.
Evet.
They've taken everything.
Bir Türk server'ı bulamadık. Yani yabancılar.
Everybody rest up.
Recon plane up. Yeah, there's tons shit of enemies in there. Oh yeah, nice, nice. You're starting.
Ah be, adamı gördüm.
Come on, come on.
Allah, adamı gördüm, işimi bitirdi ya. Vallahi adamı gördüm, ateş edemedim.
<laughs> Yeah, it was.
If my medic hadn't revived
Yandan vurdu ya.
You're an angel.
Tank satchel.
You're a living angel.